Kasım ayına girdik. Milyonlarca asgari ücretlinin gözü kulağı da 2026'da yapılacak maaş zammında. Peki kulislerde hangi rakamlar konuşuluyor? Zam oranı ne olabilir? CNN Türk ekibinden Kübra Aydın ve kameraman Alper Öztürk'ün haberinde izleyelim.
Yeni yıl yaklaşırken milyonlarca çalışan gözünü 2026 asgari ücret zammına çevirdi.
10 aylık gerçekleşen enflasyon farkımız var. %28.63. Ekim ayı enflasyon farkıyla beraber %28.63 oldu. Şimdi buna Kasım ve Aralık ayı da geldiğinde bu %31 ila %32 civarına artacak Kübra Hanım. Yani gerçekleşen enflasyon %30'un bir miktar üzerinde olacak. Yıl sonu hedeflenen enflasyon, bu da gelecek sene sonu hedeflenen enflasyon. Bu sene 30'lar civarında kapattık. Gelecek sene de %19'lar civarında kapatmayı bekliyoruz. İşte zaten burada olay netleşmeye başlayacak.
Brüt ve net asgari ücret oranı Aralık ayının birinde başlayacak toplantılarla belirlenecek.
Kuvvetli tahminimi size söyleyeyim. Burada bütçe görüşmelerinde %28'lik gibi bir rakam var. Bu %28'lik rakam sigorta prim gelirlerinin %28 artacağı yönünde bir rakam. O yüzden %28 ile %30 arasındaki enflasyon farkı çok daha bana burada gerçekçi geliyor.
Asgari Ücret Tespit Komisyonu her yıl olduğu gibi Aralık ayında 15 üyeden oluşan işçi, işveren ve hükümet temsilcilerinin katılımıyla bir araya gelecek.
İstanbul, Ankara, İzmir, Antep, Kocaeli gibi büyük şehirlerde yaşayanlarla, asgari ücretlerle diğer Anadolu şehirlerinde yaşayanlar ve geçimini sürdürmek zorunda olanlar aynı alım gücüne sahip değiller. Yani büyük şehirlerde aldığınız para maaş yattığı gün belki bitiyor ama diğer Anadolu şehirlerinde kira daha düşük, gıda fiyatları daha uygun. Ondan dolayı biraz daha alım gücü yüksek. O yüzden burada büyük şehirlerde ya farklı bir asgari ücret belirlensin, bu zamanda yapılmış, anayasaya aykırı olduğundan dolayı iptal edilmiş ama ya da bir tazminat farkı, yani İstanbul'da çalışanlara ayda 5.000 daha fazla bir para. Çünkü buradaki işverenler de çalışanını kaybetmemek pahasına aslında asgari ücret vermiyor.
Komisyon toplantılarının ardından 2026'da geçerli olacak yeni asgari ücret açıklanacak.
1 Aralık itibariyle resmi olarak bu görüşmeler başlayacak Kübra Hanım. Ve Aralık'ın son gününe kadar bu karar verilmek zorunda ve 1 Şubat itibariyle bu zamlı maaşlar yansıyacak. %28 ile %30 rakamları oransal olarak daha ön plana çıkıyor diyebiliriz. Tabii son kararı Tespit Komisyonu eğer bir refah payı olacak da Sayın Cumhurbaşkanımız kararını verecektir.